Yaptılar şimdi.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün sizlere küpe çiçeğimin daha önceki videomda göstermiştim. Çoğaltmasını yapacağız. Bunları ben diktim arkadaşlar. Bunları diğer küpe çiçeğimin filizlerinden filiz kopartarak bu şekilde diktim. Hepsi de tuttu maşallah, gördüğünüz gibi. Şimdi bunları birazcık seyrelteceğim. Şöyle saksımın içerisine bundan ve bundan alıp dikeceğiz. Hem çiçeğimi çoğaltmış olacağım hem de bunları çok sık diktiğim için seyreltmiş olacağım. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Saksımın içerisine hazırladığım toprağımı koyuyorum. Sizler de küpe çiçeğinizi bu şekilde dikerseniz çiçeğiniz güzel tutar arkadaşlar. Ya da çoğaltmak isterseniz eğer çok sık ise bu şekilde yapın. Toprağınızın içerisine mutlaka taş koyun arkadaşlar. Çakıl taşı da olsa küçük küçük taşlar koyun ki toprağınız hava alsın. Evet, toprağınızın içerisine dilerseniz toprağınızı harmanlarken ya da bu şekilde yarıya kadar koyup içerisine şöyle 5-6 tane taşı yerleştirin. Bu toprağa hava alması için arkadaşlar. Evet, bu kadar yeterlidir. Ben 5-6 tane dedim ama yine 10 tane buldu arkadaşlar. Bu şekilde yapalım. Küpe çiçeğini direkt güneşte maruz kalmasın arkadaşlar. Çünkü tam güneşe denk geldiği zaman yaprakları solabiliyor, kuruyabiliyor arkadaşlar. Şöyle gölge bir yerde, dışarıda, balkonda, gölge bir yerde olursa küpe çiçeğiniz daha verimli olacaktır. Evet, bakalım bu küpe çiçeklerimiz ne renk açacak. Açınca da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Toprağımız hazır.
Evet. Şimdi küpe çiçeğimizden bir kaşık yardımı ile köküne zarar vermeden bu şekilde istersen şunu alalım. Evet, diğerlerinin köklerine zarar vermeden arkadaşlar biz kaşık yardımı ile şu şekilde alıyoruz gördüğünüz gibi. Yani bir saksının içerisinde 3 tane filiz, küpe çiçeği filizi dikersek olur. Şimdi de bundan alalım. Olur mu? Evet, gelelim ikinci saksımıza. Bundan da bir parça aldık mı? Hem küpe çiçeğimizi çoğaltıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, onu alabiliriz. Hem de saksımızı seyreltmiş oluyoruz. Bakın bu şekilde. Bu kadar basit. Bununla bir sürü küpe çiçeği elde edebilirsiniz.
Dediği olan tutturmaktır. Önemli olan tutturmaktır.
Evet. Bunlar beyaz da açabilir, kırmızı da açabilir, pembe de açabilir. Tabii önemli olan bunu tutturmak arkadaşlar. Ama videoyu izlediğiniz zaman eminim inşallah sizinkiler de tutar. Belki de tutuyor. Bu da benim yaptığım, sizlerle paylaşmak istedim sevgili arkadaşlarım. Çiçeği sevmeyen yoktur zaten. Evet, şimdi can suyumuzu veriyoruz.
Şöyle büyüklükte bir saksıya 3 tane filiz dikseniz yeterlidir. Bunlar da kalanlar. Bu kalanları da şimdi toprak ile dolduracağız. Yerleri boş kalmasın. Diğerlerinin kökleri zedelenmesin diye. Evet. Bizim köyde daha önceki videolarımda birazcık şöyle bir 3-4 ay öncesine inerseniz köydeki küpe çiçeklerimin videosunu paylaşmıştım sizlerle. Evin kenarında bir sürü kocaman rengarenk küpe çiçeklerim. İzlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Çok güzeller.
Ben de merak ediyorum da karışık ektiğinde ne çıkacak.
Evet, güzel oluyor, renkli. Bakalım ne çıkacak senin demen gibi. Renk olarak. İnşallah bunların açmış halini de sizlerle paylaşacağım sevgili arkadaşlarım. Dediğim gibi küpe çiçeğini direkt güneşe maruz bırakmayın. Gölge bir yerde dursun. Onun dışında suyu seviyor, sulamak gerekir. En azından günde bir kere olsun su verin. Bir de arkadaşlar bitkilerimizi ve çiçeklerimizi sularken lütfen güneşte sulamayalım. Ya sabah serininde ya da akşam serininde sulayalım. Güneşte sularsanız kuruma, solma yapabiliyor. Evet, şimdi gördüğünüz gibi saksımızı, çiçeğimizi diktik. Geriye kalan çiçeklerimizin de topraklarını dolduralım. Evet, 3 tane taze dikilmiş küpe çiçeğimiz oldu. Büyükleri hariç. Küpe çiçeğini köklü de dikebilirsiniz arkadaşlar. Kökünden çıkarıp da dikebilirsiniz. Ama en güzel böyle kenarından kopardığınız fide, filizle dikerseniz tutmama şansı pek yok arkadaşlar.
Ben bunlara şimdi ayda bir kere de olsa mutlaka çay çöpü vereceğim. Evde zaten hazırladığım vitaminleri sizlerle de paylaşıyorum. Muz kabuğu ya da soğan kabuğu, yumurta kabuğu, sarımsak, aspirin. Bunların hepsini bir arada vermesem de en az ayda bir kere birini veriyorum arkadaşlar bütün çiçeklerime. Evet. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Küpe çiçeğimizin de çoğaltması, dikimi bitti. Herhangi bir sorunuz olursa ben sizleri yorumlara bekliyorum. Bildiğim şeyleri de sizlerle paylaşırım. Sormak istediğiniz sorular varsa buyurun yorumlara. Evet. Bunun da suyunu verdikten sonra işlemimiz tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar.